Gel. Şuraya birader. Gel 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 gel.
Bu formları yanlış doldurmuşsun Yılmaz. Numaralar tutmuyor.
Bu onun formu değil abi, yanlış bu.
Geç kardeşim geç. Bekleme. Şöyle şöyle. Hadi.
Abi beş saattir bekleyeyim ben ya. Bizim işlemleri bitirmedin ya.
Ver. Tamam kardeşim. Hemen hallediyorum. Biraz toplasana kendini oğlum.
Şu tarafa, şu tarafa geç, şu tarafa.
Nerede bu evrak? Böyle mi imzalanacaktı bu? Böyle mi olur bunlar? Şuraya bak.
Evet, işte bu. Elinize sağlık.
Sizin de.
Aman da aman, neler dikermiş. Bu muymuş son moda elbise?
Evet. Daha prova etmedim üstümde.
Yani provadan sonra bu resimdeki gibi mi olacak?
Ne var? Beğenemedin mi? Sen kendi işine baksana.
Anneciğim, bu ünlü bir markanın modeli. Kumaşı özel, dikişi özel. Bu kumaşlı olur mu? Yani güzel dikersin de.
Sen merak etme. Bitsin de gör bakalım.
Kesin kararlısın ayrılmaya anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet abi. Bu hepimiz için en hayırlısı.
Peki, yarın muhasebeye gel de evrakı halledelim. İyi bir elemansın Yılmaz. Son zamanlarda biraz dağınıktın ama toparlardın kendini.
Teşekkür ederim her şey için. Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Davetle ilgili hazırlıklar nasıl gidiyor? Bana bak, hiçbir aksilik olmaması lazım. Bu parfümün bomba gibi düşmesi lazım piyasaya.
Merak etme, orada olacaklar. V I P listemiz de tamam. Program şöyle. Önce davet, sonra mağaza tanıtımı, sonra da yemek. Mağaza iki gündür hazırlanıyor. Yeni koleksiyon her köşede sergilenecek. Ben İtalyanları karşılamaya gidiyorum Erol Bey'le birlikte. Bayağı görkemli bir karşılama olacak onlara da.
Tamam, görüşürüz. Alo? Elif, hazır mısın? İyi, ben konuştum bölüm şefiyle. on dakika sonra kapıda buluşalım. Şu elbise işini halledelim.
Tamam Ömer Bey. Burak Bey, ben çıkıyorum. Herhalde Ömer Bey size...
Ha evet, haberim var. Merak etme, gidebilirsin.
Tamam.
Kesin yine kaytaracak. Şunun haline baksana.
Hanımlar, sohbeti kesin de işinizin başına dönün.
Biliyor musun? Şimdi afişler İstanbul'un ve bütün büyük şehirlerin billboardlarına asılıyor.
Bu çok tuhaf bir şey. Herhalde birkaç gün sokağa çıkmam.
Merak etme, alışırsın. Hem bir süre sonra hoşuna bile gider, bu iyi bir şey. İnsanlar seni parmakla birbirlerine gösterecekler.
Ay, bu çok fena. Nesi iyi bunun?
En azından parfüm reklamı için iyi. Neyse, sen canını sıkma. Zaten utanılacak bir şey yapmadın. Ya sen iyi bir şey yaptın. Reklam çok güzel oldu. Böyle tanınmanın bir sakıncası yok.
Haklısınız.
Ben de kendimi tanıyamadım fotoğrafta görünce. Bir başkası bakıyordu sanki.
Birkaç saat içerisinde daha da tanıyamayacaksın. Bu gittiğimiz güzellik salonunun sahibi benim bir arkadaşım. Seni hazırlamak için sabırsızlanıyor.
Öyle mi? İnşallah çok abartmaz.
Ya merak etme, tam senin havana göre bir şeyler düşündü. Hem elbise de çok güzel. Vallahi ben şimdiden merak ediyorum. Mehmet, biliyor musun? Elif Hanım meşhur oluyor.
Bak işte oldu. Gördün mü? Bir de dırdır edip moralimi bozdun. Ne farkı var şu dergideki modelden?
Ya anne ya, ben üstümü değişeceğim. Böyle hayatta gidemem. Ya baksana başka biri oldum ya.
Kızım hayatında kaç defa bir davete katıldın? Blue jean'le gidilmez. Ay nedir bu inat ya? Sık dişini birkaç saat ölür müsün?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.